Efendim hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Sağ olasınız. Sanıyorum hemen hepiniz Yaşar Kemal'i yazar olarak, gazeteci olarak, şair olarak, bir de çağının sorunlarını, günün sorunları aynı hışımla yüreğinin başında, gönlünün içinde duyan insan olarak tanıdığınıza eminim. Ee, ancak sizin bir meslektaşınız olduğunda biliyor muydunuz bilmiyorum. bin dokuz yüz kırklı yılların başında bu eğitim seferberliğinin e, eğitmenlik programına dönüşmesi sırasında Adana'nın Bahçeköy'ünde hocalık etmiş, öğretmenlik etmiş. Ve bu hayatın çok önemli bir deneyimiydi. Hep anılarını paylaşırdı, büyük coşkuyla anlatırdı. Bir de eski öğrencileriyle karşılaştığı zaman, ki olurdu bu, müthiş bir sevgiseli akardı çok uzun yıllar sonra bile. Şöyle diyordu zaten öğretmenler için. Öğretmenlerin bir milleti ayakta tutabilmek için savaşı kahramanca bir savaştır. Bir milletin onurunu, kültürünü, tekmil varlıklarını ayakta tutabilmek için insan soyunu bunca korkunç zorluklar içinde savaşarak onurlandıran bir insan bölüğüdür Türk öğretmenleri. Böyle yazmıştı. İşte bugün meslektaşınız Yaşar Kemal'in sözlü bir vasiyetini yerine gel- getirmek için buradayız. Yaşar Kemal'in dileği, e, Yaşar Kemal, e, Darüşşafaka Lisesi ile birlikte Yaşar Kemal isminin devam etmesiydi. Bunu bir vakıf olarak yapmak istedik. Vakıf çalışmalarına kendisi zaten baş çekerek yürütüyordu. Fakat zamanı yetmedi. E, aramızdan ayrıldıktan sonra bu çalışmaları yakından bilen, kat-, katılımcı olarak veya yakını olarak izleyenler birlikte Yaşar Kemal Vakfı'nı kurduk iki bin on altı yılında, yani kaybettiğimizden bir yıl sonra. Bugün de artık bir sözlü vasiyetini bir adım daha ileri götürmeye çalışıyoruz. Eğitim Yaşar Kemal için her zaman çok önemli olmuştur. Yani yaşayarak ve yaratarak, yaratıcılığı besleyen bir eğitim. Şöyle diyordu: dünyamızdaki çocuklar çok kötü koşullar altında yetiştiriliyorlar. Çocuklar doğaya ve insanlara yabancılaşsınlar diye her şey yapılıyor.
Yine sözüne devam etsin. İnsanoğlunun yaratma yeteneği, buna yaratma macerası da diyebilmeliyiz, beni çok ilgilendiriyor. İnsanoğlu doğayı, evreni neyi merak etmişse, neyi bulmak istemişse bu yaratma yeteneğine başvurmuş. İnsanı tanımak, insanın en büyük özelliklerinden biri olan yaratıcılığı tanıyabilmekten geçer. Doğa ve insan ilişkilerini anlamak, doğayı yaşamak günümüzde her zamankinden daha anlamlıdır. Yaşar Kemal'in Darüşşafaka ile gönül bağı hep çok güçlü olmuştur. Yani onun dünyaya, insana, doğaya sevgi ve saygı aşılayan bir eğitim özlemiyle Darüşşafaka'nın nice çocuğun ufkunu açan, yollarını fırsat eşitliğiyle, özgüven sağlayarak açan çok örtüşen bir eğitim anlayışı vardı. Siz değerli öğretmenler, edebiyatı sadece bir, bir ders, bir müfredat unsuru sınırlarının çok ötesine taşıyorsunuz biliyorum. Öğrencilerinizin hayatının bir parçası haline getirmeye çalışıyorsunuz. Dünyaya, insana ve her şeyden önce kendilerine olan sorumlulukların bilincine varmalarına yardım etmek istiyorsunuz. Bazılarınızla, bazılarınızın düzenlediği etkinliklere, çalışmalara katılma fırsatım oldu. Büyük bir mutluluktu. Bazılarınızla birlikte çalışmalar yaptık, etkinlikler düzenledik. Özellikle de Sarıyer Belediyesi'nin çok büyük katkı ve destekleriyle. Sonra Adana'da e, benzer etkinlikleri yine büyük bir yoğunlukla yaptık. Hepsinin de beni heyecanlandıran yarı, yanı, bunlar bir öğrenme, öğretme projesi olmadı hiçbiri. Her biri katılan gençler için birer keşif süreci oldu. Ortak programlarımızda hep şu ilkeyle yola çıktık. Yaşar Kemal'in bir eserine odaklanıyorduk. Gençler o eserdeki temaları, yaşadıkları dönem, çevre, deneyimleri, bütün bunların çerçevesinde farklı bir sanat dilinde yorumluyorlar, yeniden üretiyorlardı. Bir esere gözlemlerini, algı ve yorumlarını sorgulayacak bir kaynak olarak yaklaşınca gençler yaşamları ve değerleri üstüne, doğa ve insanla etkileşimleri üstüne daha özgürce yoğunlaşabiliyordu veya yoğunlaşabiliyorlar.
Farklı bir sanat dilinde e, üretmelerini istememizin de sebebi temelde şu: gençler bugünkü teknolojinin getirdiği olanaklara çok yatkın, çok hakim. Onların müthiş bir görsel düşünme yeteneği var. Dolayısıyla sözeli, film, fotoğraf, grafik tasarım, müzik, drama gibi farklı sanat dilleriyle yorumlarken kendilerini daha rahat ve özgün biçimde ifade edebiliyorlar ve yaratıcılıklarına gem vurmuyorlar. Yani edebiyatı yaşayarak ve yaratarak öğreniyorlar. Toplantımızı Edebiyat ve Yaşam, Yaşar Kemal ile Sorgulama, Düş Kurmanın, Yeniden Yaratmanın Arayışı diye adlandırdık. Siz değerli öğretmenlerin edebiyatı ve sanatı öğrencilerinizin yaşamlarına katarken kullandığınız yöntemler, deneyimleriniz, görüşleriniz, Darüşşafaka ve Yaşar Kemal Vakfı İşbirliği yol haritasını çıkarmak ise bizlere destek olacak. Ee, yine Yaşar Kemal diyordu ki, dünyayı tadına vararak derinlemesine sevmek hiç kolay bir iş değildir. Edebiyatla, sanatla dünyayı derinlemesine sevecek, tadına vararak sevecek gençlerle birlikte daha güzel, daha insanca bir dünyaya birlikte katkı yapalım diyoruz. Teşekkür ederim.